Bugün Türkçe dersimizde beş N bir K soruları ile ilgili üçüncü çalışmamızı yapıyoruz. Hazırsanız önce beş N bir K sorularını hatırlayalım. beş N dediğimizde N harfiyle başlayan beş tane soru aklımıza geliyordu. bir K'de ise K harfiyle başlayan bir soru. beş N sorularını hatırlayalım. Ne, nerede, niçin, nasıl, ne zaman ve bir K sorusu da kimdi? Bu soruları biz beş N bir K soruları olarak ifade ediyoruz. Okuduğumuz metinlere, cümlelere bu soruları yöneltebiliriz. Bu sorular sayesinde okuduğumuz yazıları daha ayrıntılı bir şekilde anlamamıza yardımcı oluyor. Şimdi bir tane örneğimizi inceleyelim. Cümlede hangi soruların cevabı vardır? Aslı marketten ekmek aldı cümlesinde hangi soruların cevabı olduğunu bulalım. Önce bizim soru sormamız gereken kelimemiz cümlenin en sonundaki aldı kelimesiydi. Aldı kelimesine sorularımızı yöneltelim. Ne aldı? Ekmek aldı. Nereden aldı? Marketten aldı. Niçin aldı? Bilmiyoruz. O zaman bu sorunun cevabı burada yok. Nasıl aldı? Bilmiyoruz. Cümlede cevabı yok. Ne zaman aldı? Onu da bilmiyorum. Cümle içinde belirtilmemiş. Kim aldı? Aslı aldı. Demek ki bu cümlede ne, nereden ve kim sorularının cevabı bulunmaktaymış. Bugünkü yapacağımız etkinlik bu örnekteki gibi. Şimdi Türkçe defterlerimizi ve kalemlerimizi hazırlayalım. Hazırsa beş N bir K soruları üçüncü çalışma diye başlık yazalım. Başlığımızı yazdıysanız birinci sorumuzdan başlayalım. Cümlede hangi soruların cevabı vardır? Ömer okulda koştuğu için düştü cümlesine aşağıdaki soruları yöneltelim. Cevabı olan soruları defterimize yazalım. Şimdi videoyu durdurup etkinliğimizi yapabilirsiniz. Bitirdiğinizde kontrol edelim. Bitirdiyseniz kontrol edelim. Ömer okulda koştuğu için düştü cümlesinde düştü kelimesine sorularımızı yöneltmemiz gerekir. Tek tek yöneltiyorum. Ne düştü? Bilmiyorum. Nerede düştü? Okulda düştü. Niçin düştü? Koştuğu için düştü. Cevabı var. Nasıl düştü? Bilmiyoruz. Ne zaman düştü? Onu da bilmiyoruz.
Kim düştü? Ömer düştü. O zaman bu cümlemizde nerede, niçin ve kim sorularının cevabı vardır. İkinci sorumuza bakalım. Kitap okuduğu için konuşması çok güzel cümlesinde aşağıdaki sorulardan hangilerinin cevabı vardır? Videomuzu durduralım. Cevabı olan soruları defterimize yazalım. Bitirdiğinizde kontrol edelim. Bitirdiyseniz kontrol edelim. Kitap okuduğu için konuşması çok güzel cümlesinde güzel kelimesine sorularımızı yöneltelim. Ne güzel? Konuşması güzel. Nereden güzel? Bilmiyorum. Niçin güzel? Kitap okuduğu için güzel. Nasıl güzel? Çok güzel. Ne zaman güzel? Bilmiyorum. Kim güzel? Bilmiyoruz. Sorunun cevabı yok. Bu cümlemizde ne, niçin, nasıl sorularının cevabı bulunmaktaymış. Yeni sorumuza bakalım. İlkbaharda havalar ısındığı için leylekler gelmeye başladı cümlesinde hangi soruların cevabı vardır? Defterimize yazalım. Daha sonra birlikte kontrol edelim. Bitirdiyseniz kontrol edelim. İlkbaharda havalar ısındığı için leylekler gelmeye başladı cümlesinde başladı kelimesine sorularımızı yöneltmemiz gerekir. Ne başladı? Leylekler gelmeye başladı. Nerede başladı? Bilmiyorum. Niçin başladı? Havalar ısındığı için başladı. Nasıl başladı? Bilmiyoruz. Ne zaman başladı? İlkbaharda başladı. Kim başladı? Bilmiyorum. Bu cümlemizde ne, niçin ve ne zaman sorularının cevabı bulunmaktaymış. Son sorumuza bakalım. Abim çok iyi bisiklet biner cümlesinin de aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı vardır? Önce defterimize yazalım, daha sonra birlikte kontrol edelim.
Bitirdiyseniz kontrol edelim. Abim çok iyi bisiklet biner cümlesinde biner kelimesini sorularımızı yöneltmemiz gerekir. Ne biner? Bisiklet biner. Nereden biner? Bilmiyorum. Niçin biner? Bilmiyoruz. Nasıl biner? Çok iyi biner. Ne zaman biner? Cümlede bilmiyoruz. Kim biner? Abim biner. Bu cümlemizde ne, nasıl, kim sorularının cevabı bulunmaktaymış. Bugünkü Türkçe çalışmamızı tamamladık. Şimdi sıradaki dersimiz matematik dersi için hazırlık yapabilirsiniz. Bugün matematik dersimizde çarpma işlemlerinde akıcılık kazanıyoruz çalışması yapacağız. İşlemleri kağıt kalem kullanmadan belirtilen üç saniye içinde zihinden yapalım. Hazırsanız başlatıyorum.
İşlemleri hiç takılmadan bitirebildiyseniz yeterince hızlısınız demektir. Bugünkü matematik çalışmamızı tamamladık. Şimdi sıradaki dersimiz hayat bilgisi dersi için hazırlık yapabilirsiniz. Bugün hayat bilgisi dersimizde doğa gözlemi yapıyoruz. Ağaçları gözlemleyelim. Çevremizden en az üç tane ağaç gözlemliyoruz. Gözlemlediğimiz ağaç ile ilgili özellikleri aşağıdaki gibi hayat bilgisi defterimize yazıyoruz. Ağaçları gözlemliyorum diye bir başlık yazıyoruz defterimize. Bugün ve hafta sonu içinde çevremizde gözlemlediğimiz en az üç tane ağacı ekranda gördüğünüz gibi ağacın özellikleriyle ilgili bilgiler topluyoruz. Defterimizde de aynı ekrandaki gibi ağacın ismi, yaprak şekli, gövde şekli, tahmini yüksekliği, meyvesi, görüldüğü yer, bir tane yaprak örneği aldım. Aldıktan sonra bu kutuya işaret yapıyoruz. Ağacın ve yaprağının resmini çiziyoruz. Yaptığınız ağaç gözlemlerini sınıfa geldiğinizde arkadaşlarımızla beraber inceleyelim, hakkında konuşalım. Bugünkü çalışmalarımızı tamamladık. Gün içinde yaptığınız çalışmaları okula geldiğinizde beraber kontrol edebiliriz. Yeni bir derste görüşmek üzere. Hepinize iyi tatiller.